Tecvidli Kur'an-ı Kerim okuma dersimize Yasin Suresi kırkıncı ayet-i kerimeden devam ediyoruz. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk kelimemizi tahlil edelim. Leşşemsü. <clears throat> Burada ne var? Elif lam takısı, yani lam-ı tarif vardır. Lam-ı tariften sonra şin harfi gelmiş. Şin harfi idgam-ı şemsiye harflerinden olduğu için burada idgam-ı şemsiye bila gunne vardır diyoruz. Eğer bu şin harfi yerine nun harfi olsaydı idgam-ı şemsiye me'al gunne tecvidi diyecektik. Hemen ardından gelen sakin bir mim var. Sakin mimin üç tane hali vardı. Sakin mimden sonra mim gelirse idgam-ı şemsiye, özür dilerim, idgam-ı misleyn meal gunne. Mimi sakinden sonra b gelirse ihfa-i şefevi, ki bu dudak ihfası olarak da biliniyor. Bir de sakin mimden sonra mim ile b'nin dışında bir harf gelirse buradaki gibi izhar-ı şefevi olur. Yani mim ile s'nin arasını açarak, ayırarak okuyacağız. Leşşemsü şeklinde okuyoruz. Devam ediyoruz. Sonraki kelimemiz yenbeği. Hemen burada ne dikkatimizi çekiyor? Sakin nun harfi dikkatimizi çekiyor. Sakin nun varsa orada mutlaka bir tecvid vardır. Buna nasıl karar veriyoruz? Sakin nundan sonra gelen harfe bakarak karar veriyoruz. Harfimiz B. B iklab tecvidinin harfidir. Demek ki burada iklab vardır. Zaten iklabın bir tane harfi var. O da B. <clears throat> İklab tecvidini nasıl uyguluyoruz? Şuradaki sakin nunu, nun harfini mim harfi olarak okuyoruz. Şöyle oluyor. Yembaği. Tekrar okuyorum. Bir buçuk elif miktarda tutuyorum. Dikkat ediyoruz. Yembaği şeklinde okuyorum. Gı, gayn harfini uzatan harfi met var. Ardından bir sebebi met gelmediği için meddi tabi'i tecvidi vardır. <clears throat> Devam ediyorum. Sonraki kelimemiz lehaen. Burada ne var? H'yi uzatan harfi met var. Harfi metten sonra hemze gelmiş. Ne demiştik? Harfi metten sonra hemze gelmişse iki ihtimal vardır. Ya metni muttasıldır ya da metni munfasıldır. Buna nasıl karar vereceğiz? Eğer harfi met ile buradaki hemze Aynı kelimede ise meddi muttasıl, farklı kelimedelerse meddi munfasıl oluyordu. Şimdi buraya bakalım. Leha bu bir kelime, en ayrı bir kelime. Demek ki harfi med ile hemze farklı kelimede. O zaman burada meddi munfasıl vardır. Dört elif miktarı uzatılır. Yani tecvid öğrenmezken diyorduk ya şu med işaretini gördüğümüz zaman dört elif miktarı uzatacağız diye. İşte bu med işaretinin yazılmasının sebebi aslında tecvid bilmeyenler için. Burada meddi munfasıl var. Artık biz bunu biliyoruz neden dört elif miktarı uzatılması gerektiğini. E, meddi munfasılın ise uzatılması caizdir. Yani seri okumalarda, mukabelelerde vesaire namazlarda bir elife kadar düşürebiliriz. Dört elife kadar da uzatabiliriz. Ardından ne geldi? Cezimli nun. Az önce ne demiştik? Cezimli nun yani sakin nun gördüğümüz her yerde bir tecvid vardır. Buna da hemen ardından gelen harfe bakarak karar veriyoruz. Harfimiz T. T harfi ihfa olduğu için burada ihfa harfi olduğu için burada ihfa vardır. Nedir ihfa? Sesi gizleyerek okumak demek. Sesi nasıl gizleyeceğiz? Yani şuradaki nunu gizleyerek okuyoruz. En dediğimiz esnada nun dil üst damağa yapışıyor. Bunu deneyelim. En, evet, dil üst damağa temas ediyor. Burada ihfa olması sebebiyle dilimizi herhangi bir yere temas ettirmeden bir nun sesi çıkaracağız. Böylelikle nunu gizlemiş oluyoruz ve şöyle bir ses çıkıyor. Entü, entüdrike şeklinde devam ediyoruz. Burada del harfi var. Del harfi gudbu cedin dediğimiz kalkale tecvidinin harflerindendir. Sakin olarak yani cezimli olarak gelmesi sebebiyle burada kalkale tecvidi vardır ve sesi şiddetli çıkartırız. Tünd mahrecinde böyle şiddetle çıkartırız. Tünd şeklinde. Ardından gelen ra harfi, bütün ra'lar hükmü ra'dır demiştik zaten. Peki bunun hükmü nedir? Harekesi esre olduğu için hükmü ince okumaktır. Ri. Tüdri. Kel ko. Burada ne var? Elif lam takısı yani lam-ı tarif. Lam-ı tariften sonra gaf harfi gelmiş. Gaf izhar-ı kameriye harflerinden olduğu için burada izhar-ı kameriye tecvidi vardır. Okumamızda herhangi bir değişiklik uygulamıyoruz. En tudrikel kamera. Ra bildiğimiz gibi hükmü ra'dır. Harekesi üstün olduğu için hükmü kalın okumaktır. Ra.
Velelleylü. Yine burada İdgam-ı şemsiye tecvidi var. Onlardan bahsettik. Tekrar tekrar onlardan bahsetmiyorum. Zaman dolayısıyla. Sabigun nehar. <clears throat> Burada hemen med tabiden bahsetmiştim. Detaylı anlatmıyorum. S'yi çeken harfi met var. Ardından sebebi met gelmediği için meddi tabi vardır. Sabigunne. Yine burada lam tarif var. Elif lam takısı. Elif lam takısından sonra nun gelmiş bu defa. Yukarıda şin gelmişti. Nun harfi idgam-ı şemsiye harflerinden olduğu için idgam-ı şemsiyedir. Bir de nun harfine özel ne diyorduk? İdgam-ı şemsiye me'al gunne tecvidi vardır. Bir buçuk elif miktarı tutulur. Sabigunne şeklinde. Geldik buraya. Sabigunneha diye durduk. Niye durduk? Çünkü burada bir durak var. Harflerle belirtilen ara duraklar, secavent durakları diyoruz bunlara. Nasıl duruyoruz? Yani ayet sonlarındaki durma kurallarımız neyse aynı şekilde duruyoruz. Son harfimizde bir uzatma olmaması sebebiyle burada bir cezim varmış gibi. Nehar diye durduk. Peki ben biliyorum ki normalde harekesi olan ama benim kendisini cezimli olarak okuduğum durak sebebiyle cezimli olarak durduğum harfe ben ne diyordum? Sükûnu arız. Yani ra harfi şu an benim için sükûnu arız. Peki geriden gelelim. Şöyle yapalım. H'yi çeken harfi met var. Ardından sükûnu arız geldiği için burada meddi arız vardır ve dört elif miktarı uzatılır. Sabigun nehar. Her zaman mı dört elif miktarı? Hayır değil. Bunun hükmü de caizdir, vacip değildir. Yani seri okumalarda, mukabele okumalarında, teravih namazlarımızda e, ne yapılır? Hadır usulü çok hani hızlı okumadan seri usul okumalarda bir elife kadar düşülebilir. Harici zamanlarda yavaş okumalarda dört elife kadar da uzatabiliriz. Tabii ra harfi üzerinde durduğumuz için, ra'yı okuduğumuz için her türlü burada bir hükmü ra tecvidi oluyor. Peki bu hükmü ra'nın hükmü nedir? Şimdi harekesi var görünürde. Ama ben onu ne yapıyorum? Cezimli okudum. Cezimli okuduğum için şöyle yapalım cezimi. Bir önceki harfin harekesine bakacağım. Bir önceki hareke üstün olduğu için ra'ya ne yapıyorum? Kalın ses veriyorum. Nehar Ama durak olmasaydı ve ben burada durmasaydım, geçerek nehari şeklinde okusaydım, harekesi esre olacağı için ince okuyacaktım. Nehari ve küllün şeklinde okuyacaktım. Devam edelim. Ve küllün fi. Ne demiştik? Bütün tenvin olan yerlerde mutlaka bir tecvid vardır demiştik. Sakin nunda da bu şekilde, tenvin olan yerde de bu şekilde mutlaka bir tecvid vardır. Peki nasıl buluyoruz hangi tecvid olduğunu? Hemen ardından gelen harfe baktık. Harf ne? F. F hangi tecvidin harfi? İhfa tecvidinin harfi. Demek ki burada ihfa uygulayacağız. İhfa sesi gizlemek demekti. Peki burada neyi gizleyeceğiz? Burada küllün derken iki ötrenin içerisinde cezimli bir nun sesi çıkıyor bakın. Ün, küllün. Oradaki cezimli nun sesini gizliyoruz. Nasıl gizliyorduk? Dilimizi herhangi bir yere temas ettirmeden. Benimle birlikte siz de uygulayın lütfen. Küllün fi, küllün fi şeklinde yapıyoruz. Felekin. Yine bir te, e, tenvin var. Tenvinlerden iki esre gelmişti bu defa. Tenvin varsa o zaman ne vardır? Mutlaka bir tecvid vardır. Bakalım hangi tecvid varmış? Ardından baktık. Y harfi geldi. Y harfi idgam-ı me'al gunne harflerinden olduğu için yemnu diyorduk kısaca. Burada idgam-ı me'al gunne tecvidi var, tecvidi vardır. Nasıl uygulayacağız peki idgam-ı me'al gunne'de? Bu e, kin iki esreyi y'ye katacağız. Onu nasıl yapıyoruz? Burada ne var? Kin. İki esre sebebiyle. Bu iki esreyi bir esre okuyoruz. Ne kaldı geriye? Ki. Ardından ki'yi y'ye şeddeliyoruz. Ne oldu? Ki'ye. Ki'ye. İdgam-ı me'al gunne olması sebebiyle de bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Nasıl olacak? Fele, feleden alalım. Felekiye. Devam ediyoruz. Feleki yesbehun. Yine burada durak olması sebebiyle ben normalde harekeli olan n harfini cezimli olarak okuyorum. Cezimli duruyorum. Bu sebeple nun harfi artık benim için ne oluyor? Sükûnu arız ismini alıyor. Hemen geriden yesbehun'dan gelelim. Yesbehun derken hu'yu çeken harfi met var. Ardından da artık bunun adı sükûn-u arızdı. Sükûn-u arız olduğu için şu yesbehun şu kısımda meddi arız vardır ve dört elif miktarı uzatılır. Yesbehun.
Şimdi ben bu kurallara uyarak ayetimizi bir kere okuyorum. Sizler de tekrar ediyorsunuz. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Leşşemsü yenbagî leha en tudrikel kamera ve lelleylu sabigun nehar. Ve kullun fi felekin yesbahun. Sadakallahul azim. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun.